Dostlarım, ben Hikmet Cafer Özdemir, yani Hikmet_Rooster. Arkadaşlar bugün size üçgenin paranormal pisliklerini anlatacağım. Ee, paranormal pislik dediğimizde şu arkadaşlar, üçgende, denizde üçgende pislik insanlar var. Ee, sağdan soldan bir aile geçerken orada içki içiyorlar. Şu anda e, ayağa kaldığı, kalktığımızda göreceksiniz zaten. Ee, sen öbür tarafı göster kanki, ayağa kalk. Ayağa kalk. O solumuzu göster.
Her şey söz verdiğim gibi canının yanmasını ister miyim?
Sol, solu göster, solu. Bak solu göster.
Korkma yarım, üzmem seni. Bari haber ver, küs gelmeyin.
Solu gösterdi mi?
Saçına rüzgar değsin, ona da kıskanırım ben, bilmez misin?
İçki içiyorlar.
Azıcık gülle güller açsın, gözüm bir gençliğim var, onu da ister misin?
Solu göster kanki.
Evet, şu anda adam orada tuvaletini yaptı. Bize dik dik baktı. Yani bakar mısınız bu çirkinliğe? Birazdan oraya da girmeyi düşünüyoruz zaten.
Arkadaşlar e, ileride de var. Onların yanına götüreceğim şimdi sizi. Oradakiler birazcık yaşlıya benziyor. Onlarla muhabbet edebilirsek hani içkili insanlarla bir muhabbet edelim.
Ya şimdi ay ayyaş da olabilirler.
Olmuyor.
Hadi.
Arkadaşlar daha bir tane laf attılar. Ee, ben de laftan korktum. İki dakika eve gittik. İki tane emanet, emanet çektik yanımıza. Hadi arkadaşlar.
Yavaştan gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Bakın oradalar.
Büyük birazcık.
Yakınlaştırayım. Ee, şuradalar, gördüm.
Zoom.
Zoom, full zoom. Gördünüz. Hadi oraya ışınlanalım. Yavaş yavaş gidiyoruz. Adamlar sol tarafımızda kaldı. Bakar mısınız şuraya, full çöplük ya. Ya birinin burası temizlemesi lazım yani. Ama yani şu bakacak olursak koskocaman bir alan. Biraz zor temizlenir.
Lagaluga yaparlarsa direkt bıçakları çekecek emanetleri. Yanımızda zaten. Arkadaşlar birazcık işimiz sıcak. Alt tarafta polisler geldi. Göre göstersene kanki. Sirenleri var bak orada.
Bakın.
Yani arkadaşlar polisler geldi.
Polisler geldi şurada. Olay yerini kontrol ediyorlar şu anda. Ki burası çok belalı bir yer. Burada da olay oldu zaten. Kaçtılar daha demin. Bizi de kovaladılar. Bakın herkes şuraya doğru toplanmış. O sanırım çocuğuyla ilgili bir şey. Şimdi gizli gizli.
Bizi çekiyorlar.
Şu kızlar da bizi çekiyor. Bir sıkıntı var gibi.
Ben onlardan korkuyorum.
Yani dik dik bakıyorlar şu anda bize ve yürü yürü yürü.
Arkadaşlar birisinin yanına geldik. Şimdi muhabbete girecek. Bakalım ne olacak. Ee, evden çağırıyorlarmış bu arada. Hemen röportaj yapıp geliyorum. Dayı selamünaleyküm. Konuşabilir miyiz biraz? Ne? Ya dayı buralarda olaylar oluyormuş da e, onun hakkında bir soru soracaktık.
Buyur abi.
Bir şey yapmıyoruz abi, bir şey soracağız.
Yapmıyoruz abi. Sohbet ediyoruz. Aga ben gidiyorum. Aga ben gidiyorum. Aga ben gidiyorum.
Kovulduk. <laughs> Vallahi dayak yiyorduk şimdi.
<laughs> Arkadan abinin birisi hızlıca koştu geldi. Ama hani adamlar en azından içiyor sandığımız adamlar içmiyor.
Aga nasıl içmiyorlar amına. Torbacılar hepsi torbacı. Bakın şimdi olayı size anlatalım. Burada bir olay dönüyor. Biz öğrenmek için geliyoruz. Bunlar bizi kovalıyorlar. Sonra biz bir daha geliyoruz. Salak gibi. Sonra bir daha bizi kovalıyorlar şu anda. Ya daha demin birinci kovalayışında dayak yiyorduk.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bunları buradan hani temizlemek istiyoruz da biz tek başımıza ufaklar olarak bir hani bir şey yapamıyoruz. Arkadaşlar e, temizlemeye çalışacağız. E, sonumuz inşallah hayırlı olur.
Top mesela açalım.
Videoyu da hani editli bir şekilde gidip polise vereceğim. Hani böyle böyle oluyor diye. Kanki güzelce etrafa bir daha çek, şöyle etrafında dön.
Şu an dik dik bize bakıyorlar. Hiç bir şey yokmuş gibi.
Baksınlar ya. Göreceğim ben onları, polise verelim bir de.
Zaten birincide bizi kovaladıklarında bayağı sinirliydiler. Arkamızdan koşturdular. İkincide de zaten ayağa kalktılar. Buraya geliyorlar şimdi. Şimdi ayağa kalktılar. Buraya geliyorlar. Şu anda buraya doğru geliyorlar. El kol yapıyorlar.
Hızlanalım yavaştan.
Ya işte şöyle.
Arkaya doğru hafif bakıyormuş gibi yap, kamerayı göster.
Evet, geliyorlar. Gerçekten sinirli duruyorlar. Bir dakika.
Kameraya bakıyormuşuz, hani etrafında bakıyormuş gibi yap, kamerayı göster.
Yüzde. Şu an telefon oynamış gibi yapıyorum.
Kamerayı göster kanki. Göster göster. Kendine dön, kendine dön. Dikkat çeker kanki. Dikkat çeker, kendine dön.
Ne?
Ver bana, ver bana. La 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 la. La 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 la.
Buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar.
Gelsinler. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama.
Bize göstermedim işte.
Yok lan.
Aga bakın el kol yapıyorlar. Abi ay.
Annengile geliyor oğlum.
Hayır yürü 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 yürü.
Gel şuradan geçelim.
Aga bak bu annem birilerine laf atarsa.
Dalarım ben de. <laughs> Hiç acımam oğlum.
O, işte o zaman sıkıntı. O zaman ben de alırım işte. Çekerim. Başlarım şimdi. Gel gel gel.
Arkadaşlar e, arkadaşımın annesi annesi geliyor.
Al şunu.
Onu almaya gideceğiz. Geçelim karşıya. Çünkü içki içiyorlar.
Hani laf atmasınlar.
Farkında değiller. Yani. Kanki ben sizi bekliyorum burada.
Sen gel benimle ben Abi ben de.
Kanki be geliyor, bekle.
Şöyle.
Oğlum bunlar gelirse kızarlar annenin yanında.
Oğlum anneme niye kızıyorlar?
Bana kızarlar.
Tamam sen şöyle gel.